Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok bilinen, çok sevilen bu söğüt e, modeli motifin tarifini anlatacağım. Evet, birçok video var, çok fazla anlatan oldu, gösteren oldu. Bir tık farklılık katarak anlatmak istiyorum size. E, bu motifin tarifini de niye paylaşıyorum? Bu motiften bir kazak yapıyorum şu anda. E, hazır kazağın tarifini paylaşacakken motifin tarifini bir de benden e, dinleyin, e, görün istedim. Sayfamda bulunsun istedim açıkçası. Şimdi bu normal e, yapılan herkesin bildiği e, söğüt modeli motifimiz. Burada da çok ufak bir farklılık kattım, bir hareket kattım e, motife. Ben seviyorum böyle değişiklikleri. E, kabartmalı olayını da seviyorum. Şu sırada e, arka ilmekten alarak battım, bu ilmekleri aldım. E, şurada da yine şunları e, arkadan dolayarak tığımızı aldım ki şurada bir biraz bir e, kabartmalı bir görüntü olsun diye. Böyle tek tek baktığımızda çok bir şey belli olmuyor ama kazakta çok daha hareketli, e, göze çarpan şık bir görüntü oluyor. Bana güvenin. Şimdi ben size bunun tarifini anlatacağım ama tabii ki e, bundan da yapılabilir e, kazağımız. Hiçbir farkı yok. Sayılar aynı zaten. Şimdi gelin bu güzel motifi yapmaya başlayalım. Kullandığım ip Alize Cotton Gold, numarası da altmış yedi. Tığım da üç milim. Ee, ama bu tığ numarası elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre değişir. Ee, ben genelde bu ipleri üç milimle örüyorum. Ee, eliniz sıkıysa üç buçuk da olabilir. Ee, gevşekse yine iki buçuk üç ile örebilirsiniz. Ee, elinizin ayarına göre değişebilir. Şimdi bu motif üzerinden anlatacağım size. Sihirli halka içine on altı ikili trabzan yaparak başlıyoruz motifimize. Ben şu şekilde zincirsiz başlıyorum her zaman. Daha önce göstermiştim bunu örgü teknikleri videolarında. Yine etiketlerim size. on altı tane trabzanla dolduralım içine. Şimdi trabzanlarımı tamamladım. Kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. Yine aynı şekilde çıkıyorum.
Burada şöyle ilk trabzanımı yapmış oldum. Yine bir üst sırada da ikinci sırada da on altı tane trabzan yapacağız ama aralara iki tane zincir örerek. iki zincir örüyorum ve şöyle ikili şekilde aldığımız ilmeklerimizi tek arka ilmekten alıyorum. Şöyle araya iki zincir ördüm. Arka ilmeğe batarak bütün ilmeklerin arka ilmeklerine batarak dolduruyorum. Dolanıyorum bu ikinci sıramızı da. İkinci sıramızın trabzanlarını da tamamladım. İki zincir örüp ilk trabzanın içine kaydırma yaparak birleştiriyorum. Evet, ikinci sıramızı da tamamladık. Şimdi bir üst sıraya geçerken yine aynı şekilde ben şöyle bu tekniği görmek için daha e, dikkatli, yavaş öğrenebilmek için videosunu e, etiketlerim, oradan bakabilirsiniz. Üçüncü sırada aralara iki trabzan, direklere geldiğimizde, alttaki trabzanlara geldiğimizde şöyle alt arkadan tığımı doluyorum ve o şekilde e, yapıyorum. Yine içine iki trabzan ile dolduruyorum ve arkadan doluyorum tığımı. Yine içine iki trabzan ve arkadan doluyorum tığımı. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Şöyle. Üçüncü sıramızı da tamamladık. Bu üçüncü sıramızda kırk sekiz tane toplamda trabzanımız oluyor. Kaydırma işlemini yaptım. Ee, birleştirdim. Şimdi e, beş tane zincir örüyorum. üç, dört, beş. Şu içlerini doldurduğumuz köşelerin zincirleri beş tane olmuş oluyor. Bu e, arayadakine üç tane zincir örüyorum. Şu sık iğne ile battığımız yerlere de iki zincir örüyorum. Şöyle beş zincir örüyorum. Ar- arada iki ilmek atlıyorum ve üçüncü ilmeğe batarak birleştiriyorum. Şimdi iki zincir ördüm, iki ilmek atladım, birleştirdim. Şimdi sırada üç zincir var. iki, üç zincir ördüm. Yine iki ilmek atladım ve birleştirdim. Şimdi yine iki zincir, iki zincir. Şöyle şunu da yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. beş zincir. Hep arası iki ilmek aralar. beş zincir, iki zincir, üç, iki ve beş. Şu kenarlarda beş, iki, ortada da üç zincir şeklinde dolanıyorum dördüncü sırada. Şimdi beş zincir ördükten sonra yanına hemen iki zincir, iki ilmek atlıyorum. Buraya ortaya üç zincir, iki ilmek atlıyorum. Yanına iki zincir, iki ilmek atlıyorum. Şimdi yine beş zincir, üç, dört, beş, iki ilmek atlıyorum. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayalım. Dördüncü sıramızı da tamamladım. iki zincir ördüm. Ee, şu hemen ilk başladığımız yere kaydırma yaparak dördüncü sıramı bitiriyorum. Toplamda dört tane beşli zincirimiz olacak şekilde e, zincirleri ördük, tamamladık. Şimdi içlerini doldurmaya geçelim. Beşinci sıraya geçelim. Köşeden, şu köşelerden başlıyorum. Buraya üzerine alarak beş tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Araya iki zincir. Yine beş tane trabzan. bir, iki, üç, dört ve beş. Yanında altta ördüğümüz iki zincirin içine yanındaki hemen şöyle sık iğne ile birleştiriyorum. Ve onun yanındaki üç zincir ördüğümüz zincirin içine yedi tane trabzan yapıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Hemen yanındaki iki zincirin içine sık iğne ile birleştiriyorum. Yine köşeye geldim. Burada yine beş tane trabzan örüp iki zincir öreceğim ve yine beş trabzan yapıyorum. iki zincir ördüm. Atladım. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen yanındaki ikinci zincirin içine e, sık iğne ile birleştiriyorum. Yani e, bu işlemi tekrar ederek sıramızı tamamlıyoruz. beş zincir ördüğümüz zincirlerin içine beş trabzan, iki zincir, beş trabzan, alttaki iki zincire sık iğne ile bağlıyorum. Yanındaki üç zincirin içine yedi tane trabzan, iki alttaki iki zincirin içine sık iğne ile bağlayıp tekrar beş trabzan, iki zincir, beş trabzan şeklinde bir kenarımı yapmış oluyorum. Bu şekilde dört tane kenarımız olmuş olacak. Aynı işlemi üç kere daha tekrar edip sıramın başına geliyorum. Evet, sıramı tamamladım. Burada kaydırma yapıyorum ve kaydırma yaparak köşeye kadar geliyorum. Şöyle hepsinin içine batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Şimdi zincirin içine de yaptım. Zincirin içine geldim en son. Şöyle bir tane de zincirimi çektim. Şimdi buraya üç tane zincir oldu yaptım. Hemen aynı şekilde batıyorum. Şöyle sık iğne ile. Şimdi beş zincir, iki, üç, dört, beş üstüne aldım. Köşe e, ortaya sık iğne yaptığımız üstüne yaptığımız e, sık iğnenin üzerine şu birleştirdiğimiz yer, yere batıp trabzan yapıyorum. Burada dört zincir örüyorum. üç, dört batıyorum. Sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört trabzan yapıyorum yine. Buraya yine beş zincir. iki, üç, dört, beş. Köşeye batıyorum ve köşeye üç tane zincir örüp yine aynı şekilde köşeye batıyorum. Bu işlemi kenarlarda tekrar ediyoruz. Köşelerin içine üç zincir, hemen yanına beş zincir, trabzan, dört zincir, dört zincir, trabzan, beş zincir. Şurayı sık iğne ile birleştiriyoruz. Yine köşenin içine üç zincir şeklinde sıramızı dolanalım. Evet, zincirlerimi ördüm, tamamladım. Şimdi buraya kaydırma işlemi yapıyorum. İlk e, başladığım yere hemen üç zincirin içine üç trabzan, üç zincir, üç trabzan dolduracağım. Yine ben aynı şekilde yine çıkıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Zincirle de çıkabilirsiniz. Hiç önemli değil. iki, üç, araya üç zincir, tekrar üç trabzan. bir, iki ve üç. Daha önceki motiflerimde ben bu aralara hep beş trabzan yapmıştığım için bir tık fazla geldiğini görüyorum. Bollaşma olduğunu fark ediyorum buralarda. Eğer dilerseniz buralarda dört zincir ördüğümüz için şu aralara dört trabzan yapabilirsiniz. Ben kafa karışıklığı olmaması için beş trabzan yapmıştım ama bu aralardaki trabzanları azaltabilirsiniz. Bu tamamen te- sizin tercihinize bırakıyorum. Şimdi bu köşelerin yanlarına, üstlerine, üstündekine zincirleri beş tane ördüğümüz için buraya beş tane trabzan yapacağım şimdi. dört, beş, buraya da dört tane zincir ördüğümüz için şimdi dört tane trabzan yapıyorum. bir, iki. Bu arada buraya atlarken, bir yan bölmeye atlarken hiçbir şekilde burada zincir örmüyoruz. Artık sadece trabzan örerek son sıramızı dolduruyoruz. dört tane ördüm. Hemen yanındaki bölüme atlıyorum. bir, iki, üç ve dört. Burada yine beş zincir örmüştük. beş trabzan e, yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, köşeye geldiğimizde yine aynı şekilde üç trabzan, üç zincir, üç trabzan şeklinde köşeye ördüğümüz üç zincirin içine dolduruyorum. iki ve üç. Evet, bu son sırayı da bu şekilde tekrar ederek dolduracağız. Sanırım bu şekilde daha iyi e, oturdu. Bir bollaşma olmadı. Daha düzgün bir görüntü oluyor kenarda. Bu şekilde sıramızı dolanalım ve bitirelim. Son sıramızı da tamamladık. Ben bitirme işlemini daha önce de yine göstermiştim. O videoyu da yine köşeye e, sabitlerim. Şu şekilde kaydırmayı yapmadan önce ipimi kesiyorum. İlk ilmeğin tepesinden şu şekilde tığımı geçiriyorum ve ipimi çekiyorum.
Şöyle ipimi çekiyorum. Şöyle bir görüntü. Sonra bu son ilmeğin tam ortasından içinden geçiriyorum tığımı ve şu şekilde çekiyorum. Şöyle bir bütünlük oluyor. Ee, düğüm şekli de olmamış oluyor bu şekilde. Sonra şöyle arkadan ilmeklerle beraber alarak şu şekilde ipimi çekiyorum. Motifimizi tamamladık. Dediğim gibi dilerseniz bu şekilde bir hareket katabilirsiniz. E, kabartma yaparak motiflerinize, dilerseniz de bu şekilde düz de yapabilirsiniz. Tek farkı e, in, tığımızı batırış, ilmeklerimizi alış şeklimiz şu iki sırada. Gerisi e, size kalmış. Hepsi aynı zaten. E, sayılarda da, trabzan sayılarında da değişiklik yapılabilir. Zincir sayılarında da daha küçük yapılabilir. E, daha da büyütebilirsiniz bunu. Battaniyelerde, kırlentlerde de kullanıyorlar. E, çok güzel bir model. Şimdi biz de spor bir e, kazak yapacağız. E, İnşallah severek e, örersiniz siz de. Bu videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin.